<laughs> Koktular. Hepinize merhaba sizlere. Dragon Mania Legends oynayacağız. Yani Dragon Mania efsanedir.
Yanımız, yanımızda, yanımızda,
Yanımda arkadaşlar var. Evet, yine aynı arkadaşlar. Yine üç kafalar ama dördüncüsü yok. Dur birazcık kısayım, çok geliyor.
yanımızda artık ünlümüz var.
Lütfen lütfen bekle ejderha. Okey. İkinci gün ejderha verdiler. Arı ejderha. Bağlanacağım artık la. Durun ya. Videoyu durduracağım burada. Evet, bağlandım. Oo.
Bozkır ejderhası. Ben iyi durumdayım.
Şey, aa, depo var mı bu oyunda? Ejderhalar. Vallahi şu anlık çok oynamıyorum ben bu oyunu. Aa, bir dakika dur la. Hmm. Oo. Mistikiymiş. Kampanyalar. Eksi bu. Evet, hadi şunu sevelim şöyle. Bakın sevdik mi altın veriyor gördüğünüz gibi.
Biliyorum.
Buradan da besleyelim. Aa, yemek kalmadı. Oh, wait. Sexy. <laughs> Yemek çıkartalım hemen. İkinci çiftlik seviyesi lazım bizim. Benim için uygun. Aa, sekizinci seviye olmamız gerekiyor. Ben beşinci levelim. Ben şunu çıkartacağım.
Abi bilgisayarı tamir etmişler.
Ben beklerim oğlum. yirmi dokuz dakika. Deve. Heh. Şöyle.
Evet.
Bir tane daha çıkar.
Bir tane daha çıkar bence.
Evet, şimdi bu ejderhaları besleyelim. Eddu'yu besleyeceğim ben.
En büyük bu mu?
Ejderha çıktı zannettim biraz. Sevemiyoruz. Seveceğim.
Başkalarını sevebiliyorsun. Ne sevdin? <laughs> Ben sevdim.
Bir dakika dur. Ama sevence olur ya. Hadi sev.
Taner.
Oo. Sevilemiyor artık.
Sen de başka bir ejderhayı seversin.
Aa.
Hangisi?
Bak bu var.
Rüzgar ejderhası bende vardı ama bu oyunu hiç beğenmedim.
Bunu da seviyorum. Bu Dragon City mi?
Ben o, bu oyunu hiç beğenmedim.
Bunu sevmiyor musun?
Evet, o oynamıyorum bile.
Böyle sevelim.
Şöyle seviliyor.
Ben bu videoyu ne kadar like bekliyorsun?
Beklemiyorum bir like ya. Normal olsun işte. Hadi biraz savaşalım.
Bak bak bak.
Ya sen daha orada mısın?
Benim, benim videoma
Çok kolay orası.
yüz elli beş olmuş benim videom.
İyiymiş. Nihayet tanıştık. Ejder kız ben.
Ben direkt atlıyorum bunları.
Dunk. Dunkle Eving. Dunk. Aman neyse. Hemen bir duman kullanayım. Heh. İsabetli. Zayıf buldum.
seksen.
Oo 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 a a a um. Na na na. Bak buna vur diyor. İyi bak. Hı. Mükemmel.
iki yüz sekiz.
İsabetli vurdum. Evet şu an üç dakika oldu. üç dakika olmasın ya. Ejderhanın öfkesi doluyor. Aa, şunu kullanacağım. Aa, isabetli yaptık. Evet bu öldü.
Şimdi buna vuracağız arkadaşlar.
Şey bu kanal daha yeni açtım. Ben değil şunu kullanayım.
Şurayı da şunu şunu öldür.
Pardon özür dilerim.
Bak seninki ölüyor. Şunu öldür.
Aman çık, öleceğiz zaten.
Aynen.
Ben sadece beklemek lazım bu.
Ben geçeyim mi o bölümü?
Aman bekleyebilirsin.
Sadece bek. Ama başka bir şey yapamaz mıyım?
Berk o bölümü ben geçeyim mi?
Ben
Aa ya buldum.
Dört. Hızlandır bence.
Çıkar şunu. Tamam benim oldun. Nereye koyulacakmışsın? Bir arena yerleştir. Hmm, rüzgar yeri almam gerekiyor. Al. Evet. Aman çık çık çık.
ben başka bir şey oynayacağım ben.
Bir şeye bakacağım. Bir şey
E bu benim videom. Değil mi?
Ay.
Küstüm.
Küs bana ne?
Ay koyacak bir yer var mı?
Ya şunu da kaldıralım ya. Şu ağacı da kaldır.
Aynen.
Ben Dragon City oynardım eskiden. Bunların hepsini kaldırmıştım. Bütün adaları. Aa, aa.
Yerleştir şunu.
Oha.
O adam olduğunda oraya git, tamam mı?
Sonra teke. Tekeymiş adı. Sonra bunu böyle seviyorsunuz.
Ben, ben at değiştirebiliyor muyuz?
Ben biliyordum ama sildim yanlışlıkla.
Hı hı.
Ha beş olsun. dört ol. Aa, büyüdü.
Birazcık büyüdü.
Sonra ne? Koyacaktık şuradan ha. Ara ejderhası. Arılı arılar. Arılı arılar.
Sen dana mısın?
Arıyı bekleyeceğiz bir saat.
Bir saat bekleriz.
Oh, subliminal message.
Hadi biraz savaşalım.
Aa.
Şey var ya.
Ne?
Hani yeni adamın var ya, onunla savaş.
Aa.
Koçun.
Ben senin için o bölümü geçeyim mi?
Hı hı.
Çıldırdı internet oynamadığı için.
Hı hı.
Bana da saçmalamayın. Çok mutlu oldum. O kadar yeter pişiyor. Adamlar herkes öldürme, herkes yakalamasın. Neyse videoyu.
Hı.
Şunu da değiştir. Nerede bu? Şurada. Bak şurada. Şurada bak yanda.
Aa, bir dakika, bu benim takımım. Ne? Bir de
Aynı şey seçme işte.
şuraya da bir saniye, ben bunu seçeceğim. Buraya da bunu seçeceğim.
Toprak.
Toprak senin ismini seçtim. Buraya.
Ve top almaya gidiyorum. Kendime bir birer top alıp hemen geleceğim. Hemen geleceğim.
Allah iter manyak. Manyak değil.
Aa, aynı bizim gibi.
Şimdi şunu saldır. Hadi hadi.
Ha bir dakika. Ha, toprak gücü. Toprakı sana kullanacağım. Toprak kus.
Ya yapma ya. Toprak deme bana.
Sana demiyorum ki. Ejderhaya diyorum.
Bana ne? Benim adım Toprak. Toprak diyorum bana.
Toprak usta.
Toprak Matunus.
Toprak usta. Toprak usta.
<laughs> Daha güzel. Bir de şunu öldür tam olsun.
O abi kendime karşı kendim ya. Güçlü buldum. Geri çekilmek istiyor musun?
Çarpı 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 çarpı.
Öldürdüler ya.
En azından tek bir adım kaldı. Sıkalma. Lanet. Öfkemiz full dolmak üzere.
O öfkenin de olması gerekiyor zaten. Zayıf vuracağım. O öfkeyi bulma çok güzel oluyor.
Normalmiş. On yemek kazandın, hadi büyüt. Adamını büyüt.
Ne?
Şu adamını büyüt. Şuradaki adamını büyüt. Büyüt. Saat kaç?
Ya daha gitmenize gerek var.
Altıda gideceğim zaten ben.
Ben beş buçuk.
Ben altıda gideceğim. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.